İnkılapçılık. Hani okulda hepimizin duyduğu o kelime. Ama şöyle bir dürüst olalım, çoğumuz için Atatürk'ün altı ilkesinden sadece biri olarak kalıyor, değil mi? Peki ama bu ilkeyi diğerlerinden daha dinamik, daha canlı ve belki de en yanlış anlaşılan yapan şey ne? Gelin bu kavramın öyle tozlu sayfalarda kalmış bir tarih dersi olmadığını, aslında bugünü ve yarını nasıl şekillendirdiğini hep birlikte anlayalım. İşte bütün mesele aslında bu soruda gizli. Çünkü inkılap dediğimizde aklımıza hemen böyle bir devrim, bir ihtilal gibi şeyler geliyor. Ama Atatürk'ün vizyonu bundan çok daha fazlasıydı. Olay sadece bir yönetimi yıkmak mıydı yoksa bir toplumu baştan aşağı yeniden yaratmak mı? İşte bu aradaki o devasa farkı anlamak için önce şu kelimelerin bir derinliğine inmemiz lazım. Atatürk'ün o büyük vizyonunu tam olarak kavrayabilmenin ilk adımı, onun kullandığı kelimelerin şifrelerini doğru çözmekten geçiyor. Çünkü emin olun, o kelimeler öyle rastgele seçilmiş değil. Her birinin arkasında derin bir strateji ve felsefe yatıyor. Öyleyse hadi başlayalım bu kavramsal yolculuğa. İnkılapçılık kavramı çoğu zaman böyle birbirine girmiş, karmakarışık bir yumak gibi. Onu anlamak için önce bu yumağı çözmemiz gerekiyor ve işe de en çok karıştırılan iki kavramı, yani ihtilalle inkılabı birbirinden ayırmakla başlayacağız. Hah, işte aradaki en kritik fark tam olarak bu. Şöyle düşünün, ihtilal demek eski bir binayı dinamitle yerle bir etmek gibi bir şey. Çok hızlı, ani ve odak noktası tamamen yıkım. Ama inkılap, o bambaşka. O boşalan arsanın üzerine yepyeni, modern, temelleri sapasağlam bir gökdelen dikmek demek. Yani Atatürk'ün derdi sadece eskisini yıkıp gitmek değildi. Tam tersine yerine kalıcı, yaşayan, nefes alan bir yapı kurmaktı. İşte bu yüzden ona ihtilalci değil, inkılapçı diyoruz. Bu arada bu yaptığımız analizler öyle havadan sudan şeyler değil. Doktor Hayati Hazır'ın İnkılapçılık ve Atatürk'ün İnkılap anlayışı üzerine yaptığı akademik çalışmayı temel alıyoruz. Yani konuyu öyle popüler laflarla değil, doğrudan bilimsel bir gözle inceliyoruz. Tamam, kelimeleri ayırdık. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bu devasa dönüşümün mimarı, yani Atatürk'ün ta kendisi, inkılap derken neyi düşünüyordu, ne demek istiyordu? Hadi gelin direkt onun kendi cümleleriyle bakalım. İşte bu kadar net. Atatürk'ün kendi ağzından çıkan bu sözler aslında bütün tartışmalara noktayı koyuyor. Dikkat ettiniz mi? İnkılabı bir ihtilalden daha geniş bir dönüşüm olarak anlatıyor. Yani mesele sadece koltukların değişmesi değil. Asıl mesele zihniyeti, kültürü, o ilerlemenin önünde duran ne kadar paslı zincir varsa hepsini kırıp atmaktı.
Ve şunu da bilmek lazım, bu laflar öyle bir onluk bir konuşmada falan söylenmiş şeyler değil. Atatürk'ün söyle ve demeçlerinde kayıtlı. Bu ne demek? Bu üzerinde iyice düşünülmüş, tasarlanmış ve bizlere, yani gelecek nesillere bir miras olarak bırakılmış koskoca bir felsefe demek.
Atatürk'ün inkılap anlayışını şöyle adım adım düşünelim. Birinci adım ne? İlerlemeyi durduran, köhneleşmiş ne varsa hepsini cesurca yıkmak. Tamam, yıktık. Ama bu yetiyor mu? Asla. İkinci ve daha zor adım geliyor. Onların yerine modern, işe yarayan, milleti ileri taşıyacak yepyeni kurumlar koymak. Yani bu aslında ne biliyor musunuz? Bir devri tamamen kapatıp tertemiz yepyeni bir sayfa açmak ve o yeni sayfanın en tepesine de altın harflerle şunu yazmak: egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. İşte bu, tam anlamıyla bir yeniden doğuşun hikayesi.
Peki, tamam, inkılap kelimesinin ne olduğunu artık anladık. Ama neden inkılapçılık? Hani o sondaki çılık eki var ya, işte o her şeyi değiştiriyor. Bu işi neden sürekli, hiç bitmeyen bir ideale dönüştürüyor? Yani ulaşılmak istenen o büyük hedef neydi? İnkılapçılığın aslında iki tane temel amacı var, iki yönlü bir gücü var diyelim. Birinci yönü bir kalkan gibi. Yani o zorluklarla yapılan devrimleri, Cumhuriyet'in temelini falan korumak, geçmişe sahip çıkmak. Ama bir de ikinci yönü var ki, o da bir pusula gibi sürekli geleceği gösteriyor. Hedef ne? Sadece çağdaş uygarlık seviyesine gelmek değil, onun da üzerine çıkmak. Yani bir yandan köklerine sahip çıkıyor, bir yandan da dallarını hep daha yükseğe, güneşe uzatıyor.
Düşünün, yıl daha 1925. Atatürk hedefini o kadar net bir şekilde ortaya koyuyor ki, bu sadece bir iyi niyet temennisi değil, bu yapılan ve yapılacak olan bütün inkılapların arkasındaki ana motoru, o büyük vizyonu tek bir cümlede özetliyor aslında. Amaç ne? Türkiye Cumhuriyeti halkını her anlamda, her görünüşüyle çağdaş ve uygar bir toplum yapmak.
İşte, belki de bütün bu anlattıklarımızın en can alıcı noktası bu cümle. İnkılapçılık öyle tozlu raflarda duran donmuş bir dogma değil, asla değil. Tam tersine yaşayan, nefes alan, sürekli kendini yenileyen dinamik bir ideal. Yüzü her zaman geleceğe dönük.
Peki ama bu ideali bu kadar dinamik yapan şey ne? Onu sürekli canlı tutan, adeta motoru olan şey ne? Neden sürekli bir yenilenme ihtiyacı var? Hadi gelin bu dinamizmin kökenine inelim biraz.
Aslında inkılapçılığın dinamiği çok basit bir mantığa dayanıyor. Birincisi, uygarlık dediğimiz şey varılacak bir durak değil, hiç bitmeyen bir yolculuk. Ve bu yolda başarılı olmak için sürekli yenilenmek zorundasın. İkincisi, bu yolda sana yol gösterecek olan şey dogmalar değil, akıl ve bilim.
Üçüncüsü, geçmişin alışkanlıklarına, eskiden böyleydi laflarına takılıp kalmayacaksın, bugünün, çağın, gerçekleri neyse ona odaklanacaksın. İşte bütün bunlar birleşince inkılapçılık durağan, statik bir şey olamıyor zaten. Sürekli ileriye doğru akan bir nehir gibi olmak zorunda.
Bakın, eğer bu anlatıdan aklınızda tek bir cümle kalacaksa lütfen o cümle bu olsun. İnkılapçılık, Atatürkçülüğün zamanla donup kalmasına, geriye gitmesine karşı en büyük sigortasıdır. Anlatabildim mi? Yani o sistemin paslanmasını engelleyen bir güvencedir. Milleti sürekli olarak kendini yenilemeye ve daha ileri gitmeye zorlar. Ve işte bütün bunlar bizi en sona, çok kilit bir soruya getiriyor. Eğer inkılapçılık dediğimiz şey sürekli bir yenilenme, sürekli bir ilerleme ise, o zaman bu Türk İnkılabı'nın aslında hiçbir zaman bitmediği anlamına mı geliyor? Yani bu, her yeni neslin devam ettirmesi gereken, hiç bitmemiş bir süreç mi? İşte bu soru, inkılapçılığın geçmişte kalmış bir tarih dersi değil, aslında bugünü ve geleceği ilgilendiren capcanlı bir vizyon olduğunu gösteriyor.